İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bilinç ve bilinçaltından bahsetmiştik. Zihinsel ve duygusal olarak bilinçaltımızdaki negatif enerjileri dönüştürerek ne yapıyoruz? Aslında stresimizi ortadan kaldırıyoruz. Kendimizi daha rahat ifade edebilir hale geliyoruz. Ve hücre hafızamızdaki travmalar, yaşamdan zevk almamızı engelleyen öfke, korku, suçluluk gibi bastırdığımız olduğu, bastırmış olduğumuz tüm duygularımızı temizliyoruz. Yerine ne koyuyoruz? Sevgi, neşe, rahatlık, huzur ve güven duygusunu yerine koyuyoruz. Ve bilinçaltımızdaki o kök inançlar kendiliğinden değişiyor, dönüşüyor. Bununla ilgili biraz daha açacağım bu konuyu. Ee, evet, ne dedik? Yanlış inançlarımız. Yanlış inançlarınız vardır mutlaka. Farkında olsanız da olmasanız da. Şimdi bunlara bakalım. Hiç kendinize şöyle dediniz mi? Hiç sevenim yok. Kimsenin gözüne bile çarpmıyorum. Ya da ümitsizim, değersizim, yaşamım anlamsız. İyi olmam için pek çok şeyin değişmesi gerek. Hiç söylediniz mi kendinize? Daima kontrollü olmalıyım. Ben bunu beceremem. Berbat biriyim. Gene kötü bir şey olacak. Herkes hakkımda kötü düşünecek. Çok mükemmel olmalıyım. Yoksa beni sevmezler. Benden yararlanmaya çalışıyorlar. Herkes beni kullanıyor. Ya da herkes yanlışımı bekliyor. Yaşam hiç adil değil. Hani bunlardan herhalde bir ya da birkaçını hepimiz zaman zaman kendimize söylemişizdir. Hele bir çocukken söylediğimizi hiç hatırlamayız.
Ve onların karşılığını şimdi hayatımızda görüyoruz. Belki bize e, mükemmel olmak için deneyimler getiriyoruz. Belki kötü bir şeyler getirecek deneyimler yaşıyoruz. Ya da beceris-, beceriksiz olduğumuza inanıyorsak eğer beceremediğimiz deneyimler getiriyoruz. Hadi bunları değiştirelim. Aslında kendimizin biricik ve tek olduğunu, değerli olduğumuzu, her şeyi, her şeye yetenekli olduğumuzu, o yeteneğin, o potansiyelin, o gücün içimizde olduğunu, güçlü olduğumuzu ve hayatın aslında çok güzel olduğunu tekrar deneyimleyelim. E, bu olumsuz etkili, e, olumsuz duyguları yaşadığımız zaman ne yapıyoruz? Korku, endişe, hayal kırıklığı, üzüntü, kızgınlık durumunda kalp ritmimizi düzensizleştiriyoruz. Aynen şu şekilde görülüyor. Sivri tepeler. Sivri tepeler. Bu da ne oluyor? Aslında sempatik durumunu, durumu sinir sistemini daha çok harekete geçiriyor ve bu da ne yapıyor? Kalbimize etki ediyor. O aldığımız e, öfkeli, korkulu nefeslerle omurgamızdan, beynimizden, omurgamızdan kalbimize o sinyaller geliyor ve kalbimizin daha hızlı atmasını, daha böyle sivri tepeler halinde yukarıya çıkmasını sağlıyoruz. Yani aslında tahammül oranını geçiyoruz, tahammülsüzleşiyoruz. Oysa bedenimiz o kontrollü nefes tekniğini uyguladığımızda, bedenimiz daha sakin, daha rahat olduğunda kendimizi daha neşeli hissediyoruz. Beynimizden gelen sinyaller değişiyor, kalp ritmimiz daha rahatlıyor, düzenli hale geliyor ve o e, tepecikler daha az oluyor. Daha sakin, rahat atıyor kendi halinde ve tahammül seviyemiz de daha artıyor, daha genişliyor. Evet, e, evrensel yükseltme yasasından bahsedeceğim demiştim. Dün e, ismini not aldım mı? Şöyle bir bakıyorum. E, bir eril enerjiyle, bir beyefendiyle konuşurken e, onun ismini not almamışım. E, bana yıldızın düşük diyorlar demişti. E, herhalde ben bundan etkileniyorum demişti. E, evet, haklı olduğunu söylüyorum. Ben de bana da küçükken çok nazar değerdi. E, bir ortama gittiğim zaman kendimi iyi hissetmezdim. Annem de e, rica ederdi, ya kendi dua okurdu ya arkadaşlarına dua okutturdu. Okuyan böyle esnerdi, esnerdi, esnerdi ve derdi ki sende nazar var, yıldızın düşük derdi.
Ee, ben tabii çocuk halimde anlamıyordum. Yıldızım düşüklük ne demek, nazar ne demek. Sonra büyüdüm, kendim dua okudum. Öyle bir etkilenme olduğunda, modumun düştüğünü hissettiğimde dua okuyordum. Çok esniyordum ben de gerçekten. Ve nefesle, nefes eğitimleriyle karşılaştığımda böyle puzzle'ın parçaları gibi her şey tık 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 yerine oturmaya başladı. Evet, negatif enerji, nazar vardı ve eşittir negatif enerjiydi. Evet, yıldızım düşüktü. Çünkü aslında ben yaratılıştan böyle e, çok güler yüzlü, e, gülen bir e, insanım. Büyük ihtimalle çocukken de öyleydim, pozitiftim. Onun için de böyle pozitiftim ama kararsız bir enerjideydim. E, bir ortama gittiğim zaman daha negatif bir enerjiyle karşılaştığımda kararsız enerjide olduğum için onun enerjisine daha çabuk düşüyordum. Etkileniyordum. Yıldızı düşüklük bu demek. E, o eril enerjimiz beni dinliyorsa hemen e, kendi üzerine de alınsın. Pozitiftir fakat kararsız bir enerjidedir. Dolayısıyla bir ortama gittiğinde negatif bir şey, bir e, enerjiyle karşılaştığında onun enerjisi seviyesine çok daha çabuk düş- düşer. Yıldızı düşüklük budur. Oysa biz şimdi ne yapıyoruz? Nefes teknikleri uyguluyoruz. Dönüşümlü nefesler alıyoruz. Dönüşümlü nefesler almak bizi ne hale getiriyor? Yüksek frekansa getiriyor. Biraz önce frekanslardan bahsettik. Her virüsün, her mikrobun, her hastalığın bir e, frekansı var dedik, değil mi? Her duygunun bir frekansı var dedik. Olumlu ya da olumsuz duyguların frekanslarına baktık. İşte biz dönüşümlü nefes aldığımız zaman evrensel yükseltme yasası devreye giriyor ve frekansımızı yükseltiyoruz. Net yüksek bir titreşimde oluyoruz, yüksek bir frekansta oluyoruz. O zaman bir ortama girdiğimizde negatif formlu biriyle karşılaştığımızda onu kendi formumuza çekiyoruz. Dolayısıyla enerjisel olarak negatif etkilenmiyoruz. Ve aslında girdiğimiz ortamın da modunu, enerjisini değiştiriyoruz. Hani e, deneyimlemişsinizdir, yaşamışsınızdır. Ya birini gördüğünüz zaman ya ben bunu gördüğümde bir modum düşüyor dersiniz. Ya da bir ortamdayken biri geldiğinde o ortamın enerjisi birden değişir. Vay dersiniz, ya sen geldin biz mutlu olduk, rahatladık, neşelendik dersin. İşte o kişinin enerjisi yüksektir, frekansı yüksektir ve sizi de o frekansa çıkartmıştır. Konu anlaşıldı mı? Bu da evrensel yükseltme yasasıyla oluyor. Bilinçaltımız da bu şekilde çalışıyor. Hani dedik ya, nefes akıllıdır. Siz kök inançlarınızı bilmenize gerek olmadan kendiliğinden değiştirir. Bu nasıl oluyor? Bu evrensel yükseltme yasasıyla oluyor. Bilinçaltımızda o kadar çok negatif enerji var ki kırgınlıktan, kızgınlıktan, öfkeden, korkudan, e, haksızlıktan, kıskançlıktan, aklınıza ne gelirse birçok negatif enerji var.
Bunun yanında siz dönüşümlü nefes aldığınız zaman, kısa nefes teknikleri de olsa uyguladığınız zaman titreşiminizi yükseltirsiniz, frekansınızı yükseltirsiniz. O bilinçaltınızda olan negatif duygular evrensel yükseltme yasasıyla yüksek titreşime yükselirler, eşitlenirler, kendiliğinden çıkarlar. Evrende hiçbir şey vardan yok olamaz. Ancak değişir ve dönüşür. Bunu siz kendi içinizdeki mucizenizle, nefesinizle yapacaksınız, yapıyor olacaksınız ya da yaptırıyor olacaksınız. Evet, doktorunuzun Tanrı'ya oynamaktan vazgeçmesi yetmez. Siz de diz çökmekten vazgeçip ayağa kalkmalısınız, diyor Marvin Wesley.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Ve mucize nefes tekniğiyle tanıştıracağım sizi. Mucize nefes tekniğinin üç seviyesinden kısaca bahsedeyim ve diğer e, slaytlarımıza geçelim. Mucize nefes tekniği bize ne kazandıracak? E, kısıtlanmış nefes alışkanlığımızı açacak. Dün şöyle bir adım attık. Diyaframımızı öğrendik, diyafram kasımızı kullanmayı öğrendik, egzersizler yaptık, masajla bedenimizi rahatlattık ve birkaç egzersiz yaptık. Karın nefesi, göğüs nefesi, temel nefes egzersizi. Şimdi üzerine bir adım daha koyacağız ve fiziksel seviyede kısıtlanmış nefes, nefesimizi daha çok açacağız. Çözülmeyi sağlayacağız. Nefes alışkanlığımızı değiştireceğiz ve bunu hayatımıza almayı kolaylaştıracağız. Ee, biraz önce önerilen denilmişti. İlk etapta üç dört dakika uygulanması ve ne dedim? Aslında size her gün uygulamanızı önerdiğim nefes tekniğinden biridir ve en başındadır. Sabah kalktığınızda en azından üç dört dakika bunu uygulamanızı isteyeceğim. Bugün birlikte uygulayacağız. Ee, İki gün daha eğitimimiz var. İki günden sonra sizi Telegram grubuna alacağım. Telegram grubunda kendi nefesimle e, Yüz Neşe Nefesi adında e, bunu sizinle paylaştım. Oradan göreceksiniz ve günlük uygulamalarınızı çok daha kolay yapar hale geleceksiniz.
Neden? Çünkü biraz önce ne dedik? Evrensel yükseltme yasasından bahsettik. Mucize nefes tekniği dönüşümlü bir nefes tekniğidir. Frekansınızı sabah kalktığınızda yükselteceksiniz bu teknikle birlikte ve olumlu çekim yasasını devreye koyacaksınız. Hani dersiniz ki bazen olumsuz olaylar üst üste gelir hayatınızda. Ee, bugün de her şey beni buldu dersiniz. O zaman negatif çekim yasası devrededir. Siz onu hemen sabahtan yaparsanız pozitif, pozitif çekim yasasını devreye koymuş olacaksınız ve hayatınıza pozitif olayları, pozitif kişileri çekeceksiniz. Bu kısacık uyguladığınız teknikle enerjinizi değiştireceksiniz. Ve bununla ilgili e, size neler katacak ben onu da Telegram grubundan paylaşacağım sizinle. Peki zihinsel, duygusal olarak mucize nefes tekniğini kullandığımızda e, bir dereceye kadar kullandığımızda aktivasyon gerçekleşmeye başlayacak. E, elektromanyetik alanımız, aura dediğimiz alanımızı daha genişleteceğiz, daha pozitif hale getireceğiz, titreşimlerimizi artıracağız. Eğer bunu yaptığımızda yaparsak ne olacak? Bilinçaltımızda bastırmış olduğumuz duygularımız, düşüncelerimiz daha düşük titreşimli kalıplar olduğu için kendiliğinden değişip dönüşecek. Biraz önce de bahsettim. Ve bütünlenme olmaya başlayacak. İşte biz farkında olalım ya da olmayalım. Dedik ya, normal doğum bile bir travmadır. Eğer doğum travmamız varsa onları e, kendiliğinden çıkması için izin vereceğiz. Ya da otoriter bir ebeveyn varsa, kontrollü bir ebeveyn varsa hayatımızda, çocukluğumuzda mutlaka bundan etkilenmişizdir. Özellikle e, kalbimizdeki, göğsümüzdeki nefesi daha azaltmış olabiliriz. E, bu kendiliğinden açılmaya başlayacak. Ve aslında e, otopilottan davranışlarımızı değiştireceğiz. Bilinçaltımızda varsa ölüm dürtüsü, e, onu e, gitmesini sağlayacağız, değişmesini sağlayacağız ve birçok şeye destek olacak. Bilelim ya da bilmeyelim, bilinçaltımızı destekleyecek, temizleyecek. Manevi alanda da Yaradan'la tekrar bir olabilmek için o kesik kesik ipi tekrar birbirine bağlayıp o ipten kolayca tutunup çıkmamıza destek olacak. Dolayısıyla e, bizim üçüncü göz dediğimiz, ajna çakra dediğimiz e, üçüncü gözümüzde, çakramızda bir açılma olacak. E, iç sesimizi daha duyar hale geleceğiz. Özümüzle daha bir olacağız. Ve hani içimden bir ses şunu yapma dedi, iyi ki yapmamışım. Ya da içimden bir ses şuraya gitme dedi, iyi ki gitmemişim. Orada bir şey olmuştur çünkü, iyi ki gitmemişim e, diye içinizdeki sesleri duymuşsunuzdur. O sesler artacak.
Daha üst benlikle e, iletişim kurma e, imkanınız artacak. Manevi tatmin yaşayabileceksiniz. E, daha birçok şey, sadece bunları söyleyeyim şimdiden size. E, peki mucize nefes tekniği uygulamasında ne yapacağız? Hak ettiğimiz aslında o hani e, bir resim paylaşmıştım debisinde gürül gürül akan su resmi, yine ona döneceğiz, fabrika ayarımıza döneceğiz. Asıl olan nefesimizi alacağız. Ee, bir bebeği gördüğünüzde, bebeğin yanına gittiğinizde kendinizi nasıl hissedersiniz diye sorduğumda herhalde kendimi çok rahat, huzurlu hissederim diye cevaplar alacağımı düşünüyorum. Neden? Bir bebeğin yanında neden kendinizi huzurlu hissediyorsunuz? Çünkü bebeğin aurası geniştir, manyetik alanı geniştir. Çünkü bebek karın nefesi alır, diyafram nefesi alır, daha dönüşümlü ve hızlı nefesler alır. Bu nefesler sayesinde manyetik alanı geniştir ve siz onun enerji alanına girdiğiniz için kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedersiniz. Aynen frekansı yüksek bir kişinin bir ortama girdiğinde o ortamı değiştirdiği gibi. Bebek bunu yapar ve siz kendi nefesinizle tekrar manyetik alanınızı geliştireceksiniz, frekansınızı yükselteceksiniz. Mesela e, bir bebeğe anahtarlık sallarsınız, bebek güler değil mi? Ona karşılık verir. Ya da e, diyelim iki üç yaşında e, çocuklar oyuncak kavgası ederler. Sonra bir süre sonra dönüp sarılırlar. Ya da hiçbir şey olmamış gibi bir süre sonra tekrar oyuncaklarıyla oynamaya devam ederler. Yetişkin bireyler olarak siz tartı, tartıştığınız biriyle tekrar hemen konuşur musunuz? Konuşmazsınız çünkü o bilinç altında neler var? Ne ön yargılar var? Ne inançlar var? Dönüp konuşmazsınız. Değer bile bulmazsınız. Hatta bir süre sonra karşılaşsanız bile belki konuşmazsınız. Çünkü o kaldığınız yerde tutulu kalırsınız, takılı kalırsınız. Oysa siz değişiyorsunuz, o değişiyor, evren değişiyor, her şey değişiyor. Siz sadece orada kalıyorsunuz. O değişimleri fark etmiyorsunuz. Dolayısıyla takılı kaldığımız yerden seçimler yapmayalım, olur mu? O kişilere de bir e, şey verelim, e, imkan tanıyalım. Kendimize de imkan tanıyalım ve bunu biz nefesle yapacağız. Mucize nefes, nefe, e, mucize nefes tekniğini nasıl uygulayacağız? Burada yazdım. H A A sesiyle coşkulu bir nefes alacağız. Yani diye nefes alacağız ve kolayca diye kendiliğinden nefeslerimizi bırakacağız. Ee, bunu nasıl yapacağız? Yine karnımızda bir balon var gibi H A A diye, H diye nefes alırken, yani diye nefes alırken karnımızdaki balonu şişireceğiz ve diye balonun kendiliğinden sönmesine izin vereceğiz. Ve bunu bağlantılı yapacağız. Üç tane ana kuralımız var.
Coşkulu nefes almak, bedeni rahatlatarak nefes vermek, bedeni zorlamadan rahatlatarak nefes vermek ve bu nefeslerin bağlantılı olması. Hemen bir sonraki slaytıma geçiyorum. Coşkulu nefes almak, şuradan lazerimizi de alalım. Bir daire olduğunu düşünün. Bu dairenin üçte ikisi kadar coşkulu nefes alacağız. Diye nefes aldım, karnımdaki balonu şişirdim diye bıraktım. Üçte biri kadar da nefes vereceğiz ve bunu dönüşümlü yapacağız. Arada hiç kopukluk yok. Bakın hiç boşluk yok. Bu nefesleri ağızdan alacağız. Bunu da paylaşacağım. Bu normalde asıl olan günlük hayattaki nefes burundan alınıp burundan verilen nefestir. Bunu da ayrı bir slide yaptım. Ee, üzerine daha çok duracağım. Ee, bununla beraber bazı nefes teknikleri ağızdan uygulanan nefes teknikleridir. Özellikle mucize nefes tekniği ve yarın uygulayacağımız bir tane daha var. İsmini şimdiden söylemeyeceğim. O da ağızdan alınan nefes tekniğidir. Diyafram kasını daha kolay çalıştırmak için, karın nefesini artırmak için e, kullanılan bir nefes tekniğidir. Ağızdan aldığımız nefes boğazdan daha kolay geçer ve bedenimize, akciğerimize daha kolay dolan nefestir. E, dediğim gibi karın nefesini destekleyen nefeslerdir. Ağzımız açık, çenemiz gevşek. Bakın ağzımı açıp kapatmıyorum. Kendimi göreyim bir, şuradan bir bakayım. Evet, ee, kendimi görmüyordum. Ağzım açık, çenem gevşek. Çenemi açıp kapatmıyorum. Ağzımı açıp kapatmıyorum. Ağzım bir derece açık, böyle kısacık da değil, bayağı bir açık. Şuradan kafamın da görünsün. Kendimi biraz geriye götüreyim. Evet. Ağzım açık, çenem gevşek. Yapabiliyor musunuz? Şöyle biraz da ayağa kalkacağım, karnımı da göstereceğim. Nefes alırken karnımdaki balonu şişiriyorum. Bakın. Karnıma doğru indireyim.
Dikkat ederseniz bağlantılı alıyorum. Nefes alırken karnımdaki balonu şişiriyorum ve nefes verirken bedenimi rahatlatarak, zorlayarak değil, bedenimi rahatlatarak kolayca bırakıyorum. O balon kolayca sönüyor karnımda.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Mucize nefes tekniğinde neler var? Açık bağlantılı biraz önce gösterdiğim gibi diyafram nefesleri alacağız. Duygu beden haritasını paylaşacağım sizinle. Sıkışan herhangi bir yerimiz varsa bedenimizde, e, elimizle elimizi oraya götüreceğiz. Mesela kalbimizde böyle bir e, nefes alamadık, e, burada bir sıkışma hissettik. Elimizi karnımıza, kalbimize götürebiliriz. Nefesi oraya yoğunlaştırabiliriz. Sanki buradan nefes alıyormuşum gibi oradaki sıkışmayı açmamıza destek olacaktır. Niyetin enerjisinden faydalanacağız. Ee, şöyle, hani ne dedim? Evrensel yükseltme yasasıyla frekansımızı yükselttik. Yüksek frekanstayken e, neye niyet edersek enerjimizi, frekansımızı oraya yönlendirdiğimizde o niyetimizin daha çabuk gerçekleşeceği ve o onu nefesimizle yapacağımızdan bahsediyorum. Kendiniz için lütfen e, bugün nefes seansından önce bir niyette bulunun. E, ve zaten seanstan sonra bununla ilgili de size bir meditasyon yapacağım. Ha, bu arada sadece yaptığımız niyet için mi enerjimizi vereceğiz? Hayır, bugünden itibaren e, bir domino taşını hareket ettirmiş olacaksınız. E, bugünden itibaren enerjinizi değiştirmiş olacaksınız. Hayatınızda aslında o niyetin yanında birçok değişiklikler, olumlu değişiklikler olacak. Buna da lütfen inanın. Ve özel ses tekniğini kullanacağız. Biraz sonra size o özel ses tekniğinden e, ayrı bir slaytla bahsedeceğim. Duygu beden haritası dedim.
E, tam bir saatlik nefes terapi uygularken bedenin ön yüzü ve arka yüzündeki e, noktalardan, meridyen noktalarından, akupresür noktalarından faydalanıyorum. Ve dedim ya, sıkışmış bir yeriniz olursa elinizi oraya götürün diye. Bedende, kalpte, e, kalbin üzerinde, göğsün üzerinde birçok nokta var. E, şu diyafram kasının olduğu yer korku kemeri diye nitelendiririz biz. Orada birçok nokta var. Oralarda sıkışmalar olabilir. E, midenizin olduğu yerde, bağırsaklarınızın olduğu yerde sıkışmalar olur. Solar plexus, güneş sinir ağı diye nitelendiririz. Ya da e, göbeğinizin daha alt kısmında e, sıkışmalar olabilir. E, oralara da ellerinizi götürebilirsiniz. Tabii bu bedenin sadece ön yüzü, arka yüzünde de sıkışmalar olur. Elinizi de arkaya götürerek destek verebilirsiniz. E, bu nefes seansını uygularken size bazı olumlamalar söyleyeceğim. Olumlu cümleler, afirmasyon deriz biz e, bunlara. Olumlu cümleler söyleyeceğim. Bunu neden söylüyorum? Zaten başından itibaren e, ara ara bahsettim bundan. E, bu aklımızdan geçen iyiliklerin e, bilinçaltımıza yansımasıdır. Oraya attığımız minik minik tohumlardır. E, her aynı şeyi söylediğimizde o tohumları besleriz, destekleriz ve bilinçaltımızın değişmesine de katkı sunarız. E, dilek ve duadan biraz daha farklıdır. Gerçekleşmesi ya da devam etmesi istenilen bir şeyi gerçekleşmiş gibi sayıp, bilinçaltı çünkü geniş zamanlı çalışır dedik ya, bilinçaltına gönderdiğimiz tohumlar gerçekleşmiş sayıp söz konusu pozitif imgeyi zihnimize yerleştirmektir. Zihnimize yerleştiren e, bu pozitif imge de bizim bakış açımızı kalıcı olarak değiştirecek, şekillendirecektir ve bakış açımıza, tavırlarımıza yansıyacaktır. Mesela her şey yolunda, çok genel ve olumlu, pozitif bir olumlamadır. Olumlamalar bilinçaltımıza yerleştirdiğimiz tohumlar diye bahsettim zaten. Geniş zamana göre çalışır bilinçaltı ve o yüzden işte her şey yolunda, ben değerliyim gibi gibi geniş zamanlı e, kullanmamız gerekir bu olumlamaları. Niyetten bahsettim. Niyeti yaparken size kolaylık olsun diye bir yaşam çarkı var. Bu yaşam çarkından faydalanabilirsiniz. Kendiniz ya da çevrenizde e, uygulayacağınız kişilere niyetini yaparken e, destek olur. E, yaşam çarkında işte kariyer, aile, arkadaşlar, eş, sevgili, eğlence, dinlence, sağlık, para, kişisel gelişim ve yaşanılan çevre gibi e, bölümler var. Eğer e, siz buna katkıda bulunacaksanız bazı yerleri şöyle göstereyim. Bazı yerleri çizerek de e, ilave e, bölümler yaratabilirsiniz buna. E, ve burada şöyle kendiniz isterseniz önce bir kendinize yapın. Birden ona kadar sayılar var. Bir kendinize bakın. Kariyerde kendimi nerede hissediyorum? Ve diyelim ki beşte hissediyorsanız kariyerde beşin olduğu yeri çizin.
Aile arkadaşlarla nerede hissediyorum? Diyelim altıda hissediyorsunuz, çizin. Eş sevgili de dokuzda hissediyorum, çizin. Eğlence dinlence de üçte hissediyorum, çizin, üçü çizin. Ve bir bakın bakalım e, bu çizdiğiniz e, çark nasıl bir çark olacak ya da tekerlek nasıl bir tekerlek olacak? Büyük ihtimalle böyle girintili çıkıntılı bir tekerlek olacaktır. Gerçekten ama gerçekte ne hissediyorsanız ona göre çizin. Ve o çizdiklerinizi birbirine bağlayın, tekerleğinize bakın. Bu sizin yaşam çarkınız, yaşam tekerleğiniz. Eğer yaşam tekerleğiniz küçük olursa ne kadar hızlı ilerleyebilirsiniz? Ya da girişli çıkışlı, girintili çıkıntılı olursa o tekerlek döner mi? Bizim amacımız ne? Kullandığımız nefes teknikleriyle bu yaşam tekerleğini daha geniş hale getirebilmek ve ileriye daha kolay yol alabilmenizi sağlamak. Ee, onun için de kendinizi ve dediğim gibi çevrenize uyguladığınız kişiler varsa, danışanlarınız olacaksa onları gözlemlemek için de e, bu yaşam çarkını kullanabilirsiniz. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Nerede daha az ise niyeti ora için yapabilirsiniz. O bölüm için yapabilirsiniz.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.